Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz bir bilgi olacaktır. Bu bilgi de Margin Trade ile Futures Trade'in farkı olacaktır. Her iki cüzdanda da işlemler yapıp bu işlemlerin ne farklar içerdiğini sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Burada bir kafa karışıklığı söz konusu olabilir. Fakat aslında günün sonunda ikisi de alım satım işlemi yaptığınız işlemlerdir. İkisinde de kaldıraçlar vardır. Fakat ikisi arasında da bazı temel farklar vardır. Videonun detaylarında da bunları görüyor olacaksınız. Şimdi videomuza başlamadan önce de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere geçen haftalarda bir tane duyuru videosu paylaşmıştım. O duyuru videosu da turnuva ile alakalıydı. Eğer o turnuvaya katılırsanız da ne olacaktı? Ek ödüller kazanabiliyor olacaktınız. Bunlar ne ödülleridir? Şimdi siz vadeli işlemlerde zaten hali hazırda işlem yapıyor olabilirsiniz. Zaten bir işlem yapıyorsanız bu turnuvaya sadece bir katılım butonuyla katıldığınızda ek ödüller geliyor direkt USDT bazında. Eğer hiç vadeli işlemler yapmadıysanız ve de vadeli işlem veya margin trade yapmayı düşünüyorsanız bu turnuvaya katılarak ayrıyetten ilk katılım ödülleri de alma imkanınız oluyor. Yani aslında bedavadan ödül almış oluyorsunuz. O nedenle size bunu hatırlatmıştım. Videonun sağ üst köşesinde bu videonun da linkini paylaşıyorum. Şimdi bu turnuvayı da size göstermek istiyorum. Üst taraftan vadeli işlemlere girdim. Şuradan menü karşıma geldiğinde sağ üst köşede turnuva var. Ben de zaten yeni katıldım aslında. 2-3 gün oldu diye hatırlıyorum. Bakın 9 gün kalmış. 9 gün boyunca da katılım sağlayabilirsiniz. Burada panoma giriyorum. Alt kısımda detaylar var. Erken katılım yarışması, ekip yarışması, copy trading vesaire gibi hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Veya bu turnuvaya katıldınız diye herhangi bir ödeme de yapmak zorunda değilsiniz. Eğer turnuvaya katılır ve hiçbir şey yapmazsanız da o zaman hiçbir zararı da olmayacaktır. Burada önemli olan siz zaten bu işlemleri yapıyorsanız yaptığınız işlemler sonucunda ek ödüller almanızdır. Şimdi örneğin ben alt kısımda takımlar vardı. Sizde takımlar gözükecek. Ben bir tane takıma girdim ve takımım 16.ymış. Ben de takım sırası içerisinde 31. kişi olmuşum. PNL'im 544 USDT kazanmışım ve kazanılan toplam ödül ekip başına 4000 dolar burada ve de bana düşen miktar 11.53 dolar. Peki ben bu 11.53 doları nasıl kazandım? Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu turnuvaya katıldığım için ve bu ekipte de belirli bir sıraya geldiğim için USDT ödülü alıyor oldum. Eğer ben ilk 10'a girebilirsem takım içerisinde o zaman kazancım da artacaktır. Buradaki dağıtılan 4000 dolar ekip sıralamasındaki sıranıza göre dağıtılıyor. Yani siz bugün bile girseniz bir günde çok yüksek para kazandınız diyelim ve de bu ekip sıralamasında ilk 10'a girdiniz. Yine kazanabilirsiniz. Yani burada Turnuvanın ilk başlangıcından itibaren katılmış olmanız gerekmiyor ki ben de zaten yeni katılım yaptım. Ve de burada ekip yarışmaları gibi farklı bölümler ve de farklı yerler vardır gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunu hatırlattık. Buradan nereye geçelim? Margin Trades'te Futures Trades'e geçelim. Şu anda Binance'in Futures ekranını görmektesiniz. Binance'in Futures ekranında bizim neyimiz var? Sağ tarafta cüzdanımız var ve de üst tarafta izole modla çapraz mod, cross mod dediğimiz kısım vardır. Onun sağ tarafında da her coin'e özel kaldıraç miktarı değişebilen miktarlar vardır. Örneğin Ethereum'da 100x'e kadar bunu çıkartabiliyorsunuz. Bunun ne anlama geldiğini birazdan gösteriyor olacağım. Şu anda dediğim gibi Futures ekranındayız. Örneğin ben kolaylık olması açısından cüzdanıma, spot cüzdanıma 20 dolar attım ve onun yarısını marjin cüzdanıma, diğer yarısını da vadeli cüzdanıma yani Binance Futures cüzdanıma aktaracağım. Aktarmak için ne yapıyorum? Sağ taraftaki şu paranın olduğu kısımda oka tıklıyorum. Oka tıkladıktan sonra karşıma geliyor. İtibari para spot cüzdanımdan vadeli cüzdanıma atmak istiyorum. Ne kadar varmış cüzdanımda? 20 dolar varmış. Bu 20 doların 10 dolarını buraya aktarıyorum. Peki şimdi farkını anlıyor olacağız. Şu anda cüzdanımda 10 dolar var. Ben bu 10 dolarla eğer 20x yaparsam bu 10 dolarım ne oluyor? 200 dolar oluyor. Daha anlaşılır olması için bunu öncelikle 1x'e çekiyorum. 1x'e çektiğimde benim cüzdanımda 10 dolar varsa o zaman ben burada ne kadarlık Ethereum alabilirim? 1x yaptığım için 10 dolarlık Ethereum alabilirim. Yani spot cüzdanında yaptığınız işlemden hiçbir farkı yok. O zaman siz kaldıraç kullanmamış oluyorsunuz. Burada sonuna kadar çektiğimde tutarı alabileceğim miktarı gördüğünüz gibi 8.92 dolarlık pozisyon size sağlayabileceğini söylüyor. 0.004 Ethereum alabiliyorsunuz 1x'de 10 dolarlık cüzdanınızda. Peki burada tutarı Ethereum yerine USDT yapalım, daha anlaşılır olsun. Bakın USDT'ye çevirdim. Şuradaki miktarı da %100 yaptım. %100 yaptığımda ne oluyor? 8.93 USDT'lik alabilirsin diyor bana. Peki ben şimdi kaldıraçı 100'e çıkartacağım. Kaldıraçı 100'e çıkarttığımızda ne oluyor? Az önce 8.93 dolarlık alım yapabiliyorduk. Bakın şimdi 999.40 dolarlık alım yapabiliyorum. Neden? Çünkü benim 10 dolarım artık 1000 dolar. Ve de bunun komisyonları düşüldükten sonra siz alım yaparken veya short işlem açarken komisyon ödüyorsunuz. Bu da size 999.40 USDT'lik bir pozisyon açabilirsin diyor. Neden? 100x yaptık. Bunu biz 50x yaparsak ne olur? 499 küsürlü bir rakam olur. Örneğin 50x'e çekelim ve de şu an fullüyorum, sonuna kadar getirdim. 499.70 dolarlık long pozisyon açabilir. 486.32 dolarlık da short pozisyon açabilirsin diyor elindeki 10 dolarla.
Peki buradaki risk nedir? Vadeli cüzdanla margin trade'in riski nedir? Vadeli cüzdanda siz 100x yapabiliyorsunuz. Evet, margin trade'de 100x kadar imkanınız olmuyor. Orada farklı bir durum söz konusu. Oraya geçtiğimizde de onu konuşacağız. Burada ben 10 dolarımla 1000 dolarlık işlem açabiliyorum. Fakat ben ne zaman 1000 dolarlık işlemde 10 dolar kaybedersem pozisyonum lik edilmiş oluyor. Yani ne demek istiyorum, tekrar söyleyelim. Biz 1000 dolarlık pozisyon açarsak 10 dolarla büyük ihtimal bu 10 saniye sonra lik olacaktır. Neden? Çünkü 1000 dolarlık bir pozisyonda %0.01 düşmesi durumunda zaten 10 dolar kaybetmiş oluyoruz. O yüzden pozisyonumuz lik olmuş oluyor. Örneğin fiyatımız ne? 2230 şu anda güncel fiyat. 2230'dan komple %100 ve 100x ile birlikte işlem açarsam yaklaşık olarak 2227'de lik olurum. Örneğin 2232 görüyorsunuz şu an. Buradan bir pozisyon açarsanız 100x'te ve komple açarsanız siz 10 dolar ne zaman kaybedebilirsiniz? 2230 olduğunda kaybedersiniz. Örneğin şu an açtık diyelim. Birazdan bu 2230 olursa bütün paranız gitmiş oluyor. Yani buradaki risk budur. Buradaki avantaj nedir? 100x kaldıraç kullanabiliyorsunuz. Fakat 100x kaldıraç kullandığınızda bakın şu an neredeyse lik olmuş olacaktınız. Burada eğer 100x kullanıyorsanız da bunu aşağı doğru çekmeniz lazım ki çok fazla risk almayın. Alt kısımda USDT kısmını görüyorsunuz. Bakın 33 dolarlık işlem açabiliyorum. 100 dolarlık, 105, 200 ve bunu 500 dolara kadar çıkarttım 50x'te. Peki maksimumu neymiş ona bakalım. Birazdan da margin trade'de bunu kontrol edeceğiz. 100x'te de 999.40 dolarlık long işlem açabiliyorum. Vadeli işlemlerin bana sunmuş olduğu avantaj bu. Ne zaman ki 10 dolar kaybedersem açtığım pozisyona göre değişir bu. Siz 1000 dolarlık pozisyon açarsanız %0.1 düşüşte, %1 değil bakın %0.1 düşüşte siz lik olursunuz çünkü 10 dolar kaybetmiş olursunuz. 10 dolar kaybettiğinizde burada pozisyonunuz likide ediliyor ve de zorla kapatılıyor. Yani paranız sıfırlanıyor. Vadeli işlemlerin bize sağlamış olduğu durum budur. Peki şimdi gelin bir de margin trades'e bakalım. Orada durumlar neymiş? Margin trade'e geçmek için de ana sayfaya geçiş yaptım. Ana sayfanın üst kısmında al sat kısmı var. Orada spot ve margin görmektesiniz. Spot ve margin aslında temel mantığıyla aynı şeylerdir. Yani margin trade demek spot trade gibi alım satım işlemi yapmaktır. Fakat kaldıracıyla birlikte yapmaktır. Şimdi margin trade'e geçiş yapıyorum. Margin trade sayfama geçtiğimde yine benzer bir grafik karşımıza geldi. Buradaki fark nedir? Bakın Bitcoin'de 5x yazıyor. Bu 5x bize marjinde kullanabileceğim kaldıraç oranını ve de alabileceğim borç miktarını gösteriyor. Vadeli işlemlerde biz ne yapıyorduk? Futures'ta az önce baktığımızda kendi paramızla işlem yapıyorduk. Yani 10 dolarsa 10 dolar, 100 dolarsa 100 dolar Ve bunu 100x kaldıraç kullandığımızda da ona göre katlıyorduk. Ama günün sonunda kendi yatırdığımız miktarla trade edebiliyorduk. Peki burada değişen ne? Margin trade'deki değişen konu da şudur. Yine Ethereum'a geçiş yapalım. Diğeriyle benzer örnek olsun. Bakın Ethereum'da 10x yazıyor. Yani burada 10x'e kadar bize izin verdiğini anlayabiliyoruz. Üst tarafta 5x yazıyor. Şimdi bakacağız zaten. Bu sayfaya girdiğimizde şimdi biz alt kısma geçiş yapıyoruz. Bakın burada değişen ne oluyor? Az önce kendi paramızla yapıyorduk. Burada da cüzdanda 0 yazıyor. Bu cüzdana ekleme yapıyorum. Nereden? Spot cüzdanımdan çapraz margin cüzdanıma. Ne aktaracağım? USDT aktaracağım. 10 dolarını diğer cüzdanımıza atmıştık. 10 doları da buraya atıyoruz. Şimdi margin cüzdanıma da 10 dolar aktarmış oldum böylece. Cüzdanımda şu an 10 dolar var. Ben bu 10 dolarla 10 dolarlık işlem yapabilirim. Yani spot cüzdanı gibi hiçbir fark yok. Spot cüzdanımdaki parayı şu an ben nereye attım? Margin cüzdanıma attım spot'tan. Ama burada da hiçbir şey yapmazsam, bu şekilde işlem alırsam ne kadarlık işlem yapabiliyorum? 10 dolarlık işlem yapabilirim. Peki borç alırsam, yani futures mantığıyla düşündüğünüzde kaldıraç oluyor. Peki burada kaldıraç yok. Kaldıraç yerine de size borç vermeyi taahhüt ediyor. Şu şekilde borç al sekmesi var. Bakın normal dediğimizde elimde 10 dolarım var. Cüzdanımda şu an 10 dolar var. Yani bir spot cüzdanı bu. Ben 10 dolarla 10 dolarlık işlem açabilirim. Bakın 10 dolarım var burada. Açabileceğim işlem neymiş? 9.80 dolar. Çünkü benim 10 dolarım var. Burası bir marjin cüzdanı olmasına rağmen siz eğer borç almazsanız herhangi bir farkı olmayacaktır. Peki burada ne diyor? 5x diyor. Ben borç al dersem. Bakın şimdi borç alma sayfasına geldik. 10 dolar yatırdığım için ben 5x'e kadar toplamda borç alabiliyorum. Şimdi burada borç miktarına geldik. Ne kadarlık miktar borç alacaksın diyor. Eğer buradan alım yaparsanız Ethereum marjin olarak almış oluyorsunuz. Aslında siz burada 5x yaparak 10 dolarınızı 50 dolara çevirmiş oluyorsunuz ve bu 50 dolarla da 50 dolarlık Ethereum almış oluyorsunuz. Bakın şu anda cüzdanımda 10 dolar var ve ben bu 10 doları biraz yükseltmek istiyorum. Nasıl yükselteceğim? Borsadan borç alacağım. Borsadan neye göre borç alıyorum? Burada 5x diyor. Yani bana en fazla yatırdığım paranın 5x'ine çıkacak kadar borç verebilirim sana diyor. Ve bu borcun sonucunda da saatlik olmak üzere sizden faiz talep ediyor. Ve bu borcu ödemediğiniz sürece de saat başına faiz ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bakın orada da ne devreye giriyor? Sağ tarafta, üst tarafta ne var? Borç al sekmesi var. Borç al sekmesine geçiş yaptım. Bakın burada ne diyor? Çapraz hesap. Ben zaten çapraz hesabımı aktarmıştım. 10 dolarım şu an orada. Ve de ben alabileceğim maksimum miktarda dolar borç almak istiyorum. Bakın maksimum borç alma miktarı ne diyor? 40 dolar. Bizim 10 dolarımız vardı. Bunu 5x'e kadar çıkarabilirsin diyor.
Ve bu da 40 dolara tekabül eder. 40 artı 10, 50 dolar senin artık spot cüzdanın oluyor. Fakat bunun 40 doları borsadan aldığın borç. Peki burada bakın görüntüle diyor. Neyi? Limit ve teminat oranları. Bunları da açıp inceleyebilirsiniz. Bakın bu sayfaya geçiş yaptığımızda net bir şekilde oranları görebiliriz. Yani sadece USDT borç almak zorunda değilsiniz. Direkt coin alıp gidip Coin Futures, Coin Margin sekmesinde de trade yapabilirsiniz. Burada bakın oranlar var. Eğer 1000 sats coin'inden borç alırsanız saat başına 0.0012 gibi küsuratlı bir rakam borç olarak ödüyorsunuz. Bu da %11.24 olarak yazılmış. Yani bunlar sizin saatlik faizleriniz. Saat başı sürekli bu oranlar da güncellenmektedir. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Biz ne borç alacağız? Dolar borç alacağız. Eğer dolar borç alırsak da bizim saatlik faizimiz 0.0036'ymış. Yani biz saat başı ödemediğimiz sürece bu parayı faizini ödemek zorundayız. Şimdi diğer sayfamıza geri dönüş yapalım. Evet, bu sayfaya geçtiğimizde de saatlik getiri oranı zaten burada yazıyor. Bakın tokenlar borç alındığı anda 1 saatlik masraf tahakkuk etmeye başlayacak diyor. Her saat tahakkuk etmeye devam edecektir diyor. Platform yani borsadan bahsediyor. Oranı piyasaya göre herhangi bir zamanda ayarlanabilir. Yani bu oran değişebilir. Şimdi 40 dolar borç alabiliyorum. Borç almayı onayla dedim ve benim artık saatlik faizim işlemeye başladı. Ben hiçbir şey yapmasam bile şu anda bu parayı ödeyene kadar ne yapacağım? Bir faiz yüküyle karşı karşıyayım. Bu parayı bir an önce ödemem gerekiyor. Örneğin şurada da geri öde dediğimizde şu kısımdan artık ödemelerimizi yapabiliriz. Geri ödeme kısmını da sırası geldiğinde yapacağız. Şu anda az önce neydi? Bakın cüzdanımızda 50 dolar var. Az önce kaç vardı? 10 dolar vardı. 40 doları nereden geldi? 40 doları da borsadan borç aldık. Nasıl borç aldık? %0.0036 saatlik faiz oranıyla borç aldık. Yani biz bunu ödeyene kadar saat başı bunlar bize işlemeye devam edecek. Yani siz tamamen bir borç aldınız şu an, bunu ödemek üzere. Bu borcu da ne zaman almanız lazım? İşlem açmadan önce almanız lazım ki işlediği süre boşuna gitmesin. Bakın şu anda boşuna işliyor benim faizim. Ben bunu öderken komisyonumu da ödemiş olacağım. Peki buradaki fark nedir? Bakın vadeli cüzdanla marjin cüzdanındaki farkı size anlatayım. Vadeli cüzdanda biz 100x yapabilmiştik evet, fakat kendi paramızla bunu yapmıştık. Burada biz borsadan aldığımız borçla bunu faizini ödeyerek yaptık ve bunu maksimum 5x olarak bize verdi. Yani biz az önce 10 dolarla nasıl bir işlem yapabiliyorduk? 1000 dolarlık işlem yapabiliyorduk. Fakat çabuk likit olma riskimiz vardı. Burada bize 5x imkan sunuyor bu coin için ve de 10 dolarla 50 dolarlık işlem yapabiliyorum ve de bu borcu bir an önce ödemem lazım. Buradaki fark nedir? Futures cüzdanında funding rate Dediğimiz fonlama ücretleri vardır. Burada nasıl ki faiz ödüyorsak vadeli cüzdanda da fonlama ücreti öderiz. Fakat ne zaman öderiz? Örneğin fonlama ücreti artıdaysa biz long açtığımızda fonlama ücreti öderiz. Eğer fonlama ücreti eksideyse short işlem açtığımızda fonlama ücreti öderiz. Aksini yaptığımızda ne oluyor peki? Bu da vadelinin güzel yanıdır. Aksini yaptığımız zamanda da örneğin fonlama eksideyken eğer biz long açarsak short pozisyon açanlar size fonlama ücreti öder 8 saatte bir. 8 saatte bir üstüne ödeme alırsınız. Yani faiz ödemeyi geçtim, artık üstüne ödemeye alırsınız. Fakat dediğim gibi oradaki riskler daha fazla. Buradaki marjin cüzdanı tamamen spot mantığıdır. Şu an spot cüzdanıma borsadan borç alarak 50 dolara çıkarttım ve de buradan alım yapacağım. Gördüğünüz gibi tamamen spot cüzdanı gibi kullanıyorum. Zaten diğeri 10 dolarla bana 1000 dolarlık işlem yapmama imkan tanıyordu. Fakat bakın burada öyle bir şey yapabiliyor muyum? Hayır, spot cüzdanı gibi 50 dolarlık alabilirsin diyor bana. Peki bunu anladık. O zaman bunu bir de geri ödemesi var. Burada ne yapacağım? Borç al sekmesine tekrar giriyorum. Üst tarafta geri öde var. Geri ödeye tıkladığımda bakın hepsini ödeyeceğim diyorum. Hepsini geri öde dediğimde bakın benden ne kadar para kesiyor. 0.00147160 para kesiyor. Neden? Çünkü işlemeye başladı. Bir saat boyunca ben bunu tutabilirim. Bu para artık benim. Bir saat boyunca 40 doları ödünç aldım. Bu bir saat içinde alım satım yaparak paramı kazanırsam da o zaman ne olur? Borcumu öderim. Bu 0.0014 faizini de öderim. 40 dolarını da geri veririm. Üzerine de kazancı bana kalmış olur. Buradaki mantık budur. Geri ödemeyi onayla dediğimizde bakın şimdi ne oluyor? Az önce 10 dolarımız vardı. Artık 9.998. Çünkü biz faiz ödemesi yaptık. Peki vadeli işlemler sayfasına geri dönüş yapalım. Orada neler vardı? Bakın vadeli işlemler cüzdanına dönüş yaptım. Ben buraya 10 dolar atmıştım. 10 dolarım burada ömür boyu durabilir. Herhangi bir ödeme yapmam. Eğer işlem açmadıysam herhangi bir ödeme de yapmak zorunda kalmıyoruz. Bu alandaki güzellik bu. Diğer güzellik neydi? Fonlama oranıydı. Bakın fonlama oranı şurada sayılıyor. Şu an bu bölümde görebilirsiniz. 8 saatte bir şu an longçular shortçulara ödeme yapıyor. Ve fonlama oranı şu an 0.0104 seviyesinde. Siz eğer burada short işlem açarsanız örneğin fiyat 2300'dü. 2300'den 2230'a kadar geldi. Hem fonlama ücreti aldınız hem fiyat düştü ve de herhangi bir faiz ödemiyorsunuz. Fakat bunun riski de lik olma riski var. Diğerinde de bu risk var. Evet, orada da 10 dolar kaybedince lik oluyorsunuz. Fakat siz orada 50 dolarlık işlem açabiliyorsunuz.
Burada siz 1000 dolarlık işlem açabiliyorsunuz 10 dolarla. O yüzden biraz psikolojik kısmı da önemlidir. Eğer psikolojiniz vadeli işlemleri kaldırmıyorsa margin trade'i deneyebilirsiniz. Çünkü orada maksimum alabileceğiniz miktarlar da sınırlı. Bir de ne zaman margin trade kullanabilirsiniz? Örneğin piyasa sürekli yükseliyor ve de fonlama oranı çok yüksek. Fonlama oranı çok yüksek olduğunda siz long işlem açarsanız 8 saatte bir ciddi oranda bir para ödersiniz. Örneğin çok yüksek diyelim, %2-3'lük bir oran var burada. Bazen öyle coinler olabiliyor. Siz de gidip burada long işlem açtınız. 8 saatte bir 500 dolarlık bir işlem açtıysanız şu an afaki söylüyorum fakat 70-80 dolar bir ödeme yapabilirsiniz. Ve de onun üzerine fiyat yükselmezse de tamamen fonlama ücretinden lik olabilirsiniz. Margin trade'de nasıl? Orada oranlar daha düşük kalıyor. Eğer buradaki fonlama ücreti %2-3 gibi bir şey olsaydı margin trade'deki oranlar daha düşük olduğu için gidip oradan alıp long açarsanız fonlama ücreti ödemekten, fazla fonlama ücreti ödemekten kurtulursunuz. Böyle bir fark da mevcuttur. Genel hatlarıyla bu şekildedir. Gördüğünüz gibi burada param duruyor. Herhangi bir şey de ödemiyorum. Margin trade'de parayı çeker çekmez bir an önce ödeme yapmamız gerekmektedir. Umarım bilgilendirici olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soruda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanabilir. Videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere.